Selamünaleyküm arkadaşlar. Ducato 2.8 araçlar piyasada İstanbul'da kalmasa da yine de yıllardır bunların salıncak burçlarını değişiyorum ben. Salıncağın yenisi 400 lira Delphi markalar ama burcun tanesi arkadaşlar 40 lira. Burçlarını değişiyorum. Şimdi bir tanesinin burcunu değiştim. Gel Hasan. Gel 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 gel. Odakla. Şimdi bunun burcunu değiştim. Ve öbürünün burcunu değişirken size göstereceğim. Bu tamamdır. Bunu şuraya koyalım. Ya. Önce bir burcuna güzel bir zımpara. Nasıl titriyor lan? Karizmamıza dayanamıyor mu Hasan bu? Bir daha zımparalayayım, oraya çek bakayım. Allah Allah. Evet. Burcumuzun ilacı yeşil sabun arkadaşlar. Oh, lokum gibi olacak şimdi. Bunlar için Rapro burç kullanıyoruz. Raprolar da arkadaşlar fiyat grubuna falan fabrikaya veriyorlar. Şimdi az bir şey de bunu. Oh. Hasan'ım, önce şurayı hafiften geçiriyoruz. Geçirdikten sonra tornavida ile kenarından bastırıyoruz. Göster burayı. Şöyle bastırıyoruz. Sonra ya Allah deyip itiyoruz. Bir de çeviriyoruz. Göster burayı. Görüyor musun Hasan? Gördün mü? Çevirdik değil mi? Alparslan. Ya bunları var ya, değişirken ben zevk alıyorum Hasan ya. Bak şimdi Hasan. Gösteriyorum. Bak şimdi Hasan. İşin tekniğine bak. Bu J9 priz direği arkadaşlar. Şanzıman içinde eski J9'da olduğum için bakın arkadaşlar. Hasan gel. Yan. 90 derece yan arkadaşlar. Bastırıyorum. Ya Allah diyorum. Yaklaş yaklaş yaklaş, odakla. Ve omzumu göster.
Böyle bastırıyorum arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Ya Allah ya. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi giriyor. Oh, tam girdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salıncak burcunu bir de şöyle ileri geri oynatayım ki. Ulan yaş maş var ama gene de maşallah.
Kuvvetimiz yerinde usta.
Al Hasan bir gel göster be. Fabrikasyon çakımı gibi olmadı mı Hasan?
Evet.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Odakla. Fabrikasyon gibi olmuş değil mi? Evet arkadaşlar. Yaş 70, iş bitmemiş. Salıncak burcu nasıl çakılır onu gösterdik. Bazı salıncak burçları elde çakılır, bazıları preste çakılır. Preste çakılan burcu da ileride çakarken size gösteririm. Ama bu Ducato 2.8'lerin salıncak burçlarının nasıl değiştiğini göstermek istedim. Pratik yoldan yeşil sabun ve biraz da omuz ve kol kuvveti arkadaşlar. Evet. Sürçülisan olduysa affola, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz. Bu çok kısa bir video oldu. Parodi gibi seyredin gitsin be.